Word programında en sık kullandığımız veya kullanmak istediğimiz, beğendiğimiz yazı tipini kalıcı olarak e, kullanmak istediğimizde şu ayarları yapmamız gerekiyor. Şu an e, default olarak Calibri on bir şeklinde tanımlanmış yazı tipini ben kullanarak adımı yazıyorum. Daha sonra resmi yazılarda ve kitaplarda kullanılan Times New Roman yazı tipini ve on iki boyutunu kalıcı olarak kullanmak istediğimi düşünürsek bu şekilde bir deneme yapıyorum. Yazı tipi sekmesinin kenarına tıklıyorum. Buradan kalıcı olarak e, kullanmak istediğim yazı tipini Times New Roman normal on iki şeklinde ayarlıyorum. Bunun dışında farklı yazı tipleri de tabii ki seçilebilir. Bunları seçtikten sonra eğer tamam dersem ayarları sadece bu sayfa için geçerli kılacak. Ama varsayılan dersem bu ve bundan sonra oluşturacağım tüm belgeler için ayarlarımız kalıcı olacak. Varsayılan diyorum. Varsayılanı seçtiğimde bir uyarı mesajı geliyor ve e, tamam diyerek kaydettiğimde, evet dediğimde artık yeni bir sayfa açtığımda yazı tipimin Times New Roman on iki olarak geldiğini göreceğiz.